Şimdi biraz uzatacağım arkadaşlar. Şarjım çok az. O zaman biz Roza ile oynayalım. Yarın zaten ya bir bunu deneriz. Ondan sonra Pok şey deneriz. Rico'yu deneriz. Bir videonun daha sonuna geliriz. Hatta bunu deneriz, biter arkadaşlar.
Time to take care of the weeds. Leave me alone.
Hadi. Hadi aldım.
Botany for the win.
Evet arkadaşlar. Al lan Jitsi. Bu ne? Ya of, bu Jitti'nin tarıtı adamı uğraştırıyor ya. Hangi tarıt hangi birimizi ateş edeceğime şaşırmış ya. Ya koskoca tarıt nasıl beni alır ya? Evet arkadaşlar, yavaştan bu videonun da sonuna gelelim. Bu tarz videolardan istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.